Bir daha program yaptığınızda bana haber verin. O kadar yolu boşuna gitmeyeyim. Ama iyisiniz hadi. En azından üstümü değiştirdim.
Biz de bilmiyorduk ki. Her şey bir anda oldu.
Ani bazı gelişmeler oldu da.
Bir şey olmuş. Siz ne çeviriyorsunuz?
Bir değil, birçok şey oldu.
İyi mi kötü mü?
Hem iyi hem kötü.
Ya çatlatmasanız insanı söyler misiniz artık?
Ya biz aslında Murat'la buluşacaktık. Kerem'i falan da ayarlamıştık. Pislik Melike de tam yola gelmişti. Ama ondan sonra... Ay ben yapamayacağım. İpek.
Didem hamile değilmiş, yalan söylemiş.
Şaka yapıyorsunuz.
Yok vallahi yapmıyoruz.
Kötü haber ne peki?
Ya biz ispat edene kadar kız olmayan çocuğu düşürdü.
Ne yani ya? Ne yani? Ben şimdi o kadar acıyı olmayan bebek yüzünden mi çektim? Yok yok, ben gidip hesabını ikisine de soracağım bunu. Ya ispat edemezsem? Murat bana inanmazsa? Al sana bir rezillik daha.
Yani.
Olsun ya. Olsun, içimi dökmüş olurum, rahatlarım. O Didem'in suratına tükürürüm. O Murat'ın geç kaldım tokatı basarım.
Bas arkadaşım bas.
Basma arkadaşım, yapma, etme.
Niyemiş?
Ya niye olacak? Murat'ın hiçbir suçu yok ki. Bütün bu oyunları dolapları çeviren Didem. Ya adamcağız belki de şu anda olmayan bebeğini kaybetti diye üzülüyor.
Ay beter olsun dengesiz.
Ben beter edeceğim onu arkadaşım, sen hiç merak etme. Ya kadına bak ya, kadına bak. Ne yaptı etti, çekildi aradan, olan yine bana oldu.
Sana ne olmuş Allah korusun?
Daha ne olsun Aslı ya? Aptal aşık gibi adamın peşinden koştuğumla kaldım.
Ya iyi de Murat bilmiyor ki bunu. Biz biliyoruz. Sen o sadiste sadece onun sana olan duygularını bildiğini söyledin. Sağlat yani.
Değil mi ama ya?
Değil mi çok şükür? Ee, sonuçta sen ona gidip de ben senden çok hoşlanıyorum Murat demedin ki. Murat gelip sana dedi.
Ama sonra ben Didem'i seviyorum, sen git başkalarıyla şansını dene dedi.
Ama Doruk'la Azime Hanım'ın da teyit ettiği gibi aslında bunların hepsini seni korumak için söyledi adamcağız.
Ya bırak ya. Adam olan gelir. Efendim durum böyleyken böyle. Sana olan duygularım şöyleyken şöyle. Gel bu işin içinden çıkalım birlikte der ya.
İpek gerçekten bir kere de ateşe asetonla gitmesen ölür müsün arkadaşım?
Ben alev aldım, bendimi açtım, taşıyorum kızlar. Yok, bunlar benim Karadeniz damarıma bastı. Şimdi kaçacak delik arasınlar. Çünkü savulun hayat uzun geliyor.